Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülşen. Bugün size ormanı göstereceğim.
Gel.
Kemerburgaz ormanları bakın. Mantara geldik arkadaşlar. İnşallah buluruz. Bu kadar buldum. Arkadaşlar buna içi kızıl mantarı diyorlar. Böyle bu şekilde. Böyle. Bu tipte. Bakalım. Bulabilirsek inşallah. Çamlık ormanımız. İleride de göl var. Mavi Göl'dü değil mi Esma?
Evet.
Mavi Göl. Göster kızım böyle alanı. Arkadaşlar buralarda işte böyle. Mantar varsa mantar bakıyoruz işte.
Anne çuval su oldu biliyor musun? Kameraman tut, çuvalı tut.
Şerife ablanın torunu Anıl Bey. Anıl Bey yapma Anıl Bey. Dede kulaklarını çekecek.
Ana var Şerif ablam yok. Üç tanecik buldum kız. Buldum.
Bulmuş bak. Esma Şerife ablayı bak öyle toplarken.
Mesela ben
Dur oğlum dur.
sen bulmuşsun.
Buldum tabii.
Anam.
Üç tane buldum.
Bulmuşsun.
Bir Şerif abla bir tane ver. Tamam.
Buna mı atayım?
Kırma şunları lan, kırma lan.
İçi kırmızı. <laughs> İçi neydi? İçi kızılcık mı?
İçi kızıl, içi kızıl.
Dayakla oyna.
O yana çimenlere gidelim gitsin.
Ben şu dayakla oyna.
Böyle var mıydı Şerife abla?
Gördün mü?
Ha?
Böyle var mıydı çimenin içinde?
Onu çekme lan.
Şu çimenin içinde olması lazım.
<laughs> Bak bak.
Ha.
Gelin buraya.
Abdullah yapma.
Dur oğlum dur.
Gelin.
Aşağılara mı gideceğiz?
Buradan mı gideceğiz? İyi abi Şerife. <laughs> Şerife abla!
Oo.
Buradan mı gideceğiz?
Vallahi billahi bir yerden geçeceğim ama biz şimdi şuradan geçemez. Orası çimenler vardı.
Ha nane yedi.
Atma oğlum atma.
Görüp duyuyorum sen.
Göktürk ormanı, Göktürk ormanı.
Oyunu oynatacaksın bana.
Çamlıkta, çamlıkta.
Ha?
Oyunu oynatacaksın bana evdeki televizyondaki kumandayla. Hı. Oynatacaksın.
Kapattım oğlum. Bozuldu.
Osman abi.
Sildim ben bütün oyunu.
Hadi gel.
Git lan. Ben. Git kendi televizyonda indir.
Bana kumandalı.
Ha, bitmemiş lan bunlar. Geç mi kalmışlar bilmem gene.
Senden mi alayım, marketten mi alayım?
Bitmemişler mi diyorsun? Geç mi kalmışlar?
Tamam. Tamam ki sen annenle alayım.
Tamam annenle al. Annenle al, ben sana oyun indiririm.
Hayır, sen hayır yükleyeyim. Ona masaya.
Ya yeni bitiyorlar yeni.
Hadi gidiyoruz.
Bende de var.
Yeni bitiyorlar hey.
He?
Yeni bitiyorlar hep yeni.
Şerife abla bir de başka mantar alıyorsun ama.
Bip.
Nere?
Onlar.
Bip.
Bir daha baksana şuna.
Bir de biliyor musun?
Hanına?
Her şey yalan.
Bir daha bak şundan şundan.
Nereden oğlum? Ha.
Öbür tarafa gideceğim mi? Bakacağım oraya. Oy çok yaşa. Şu taraflara da git kızım. Mavi Göl. Mavi Göl'e gidelim. Mavi Göl'e gitmiyor mu? Anam.
Parmak parmak.
Mantar ne tarafta? Hadi o zaman.
Ama.
Ba bana bir tane çikolata kal. Bir tane elinde bir taneymiş. Gerisi attım ki. Gerisi attım, elinde bir taneymiş.
Yok yok zaten iki tane oldu.
Vallahi bir tane verdi Şerife.